Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz HDP eski milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Geçmiş olsun. Yaşadıklarınıza hem ülke olarak hem de uluslararası camia şahit oluyor yakından. Bu yaşadıklarınızla ulusal ve uluslararası medyada oldukça fazla yer aldınız ve bu dönemin, bu zulüm döneminin sembol isimlerinden biri oldunuz. Belki tek ismi oldunuz. Bunlar başınıza neden geldi? Vicdanınız rahat mı?
Evet. Efendim bu sorunun cevabını sadece ben değil, tüm Türkiye ve dünya toplumu iyi biliyor. Bütün bunlar, bütün bu haksızlıkların başıma gelme nedeni zulme karşı mücadele etmem, haksızlıkları ortaya çıkarmam, ihlallere karşı bir savaş vermemdi. Bundan dolayı iktidar tarafından cezalandırılıyorum. Bu çok net. Uyduruk mahkeme kararları, efendim anayasaya aykırı meclisteki karar okumalar ve daha sonra milletin ferdini meclisten dışarı atmalar. Bütün bunlar kral çıplak dediğimiz için, haksızlıklara karşı mücadele ettiğim için yaşandı ve biz de bunun tüm kamuoyu tarafından bilindiğini de görüyoruz ama mücadeleye de devam ediyoruz. Doğru bir iş yapıyoruz. Çok doğru iş yaptığımız için de zulmedenler bize karşı büyük haksızlıklar yapıyorlar ama Allah'ın izniyle toplumda bunu görüyor.
Vicdanınız rahat mı hocam?
Vicdanım çok rahat Erkan Bey. Ben yanlış bir şey söylediğim için değil, çok doğru şeyler söylediğim için bu haksızlığa uğradım. Gayet vicdanım rahat, kendime güvenim son derece yüksek, moralliyim, motiveyim. Belki bir hafta sonra cezaevine girecek olan bir insanım ama biz burada bu nöbete devam ederken gelenlere enerji verip gönderiyoruz. Vicdanım son derece rahat. Hani binlerce insana yardımcı oldum, destek oldum. Birçok ihlali durdurabildik. İnsanlara yardımcı olduk. 54 yaşıma kadar aldığım duanın kat kat fazlasını bu 2,5 yılda halkımızdan aldık. Bu benim için en büyük onurdur, şereftir, madalyadır. İstedikleri kadar beni vekillikten düşürsünler, meclisten yaka paça atsınlar. Ben biliyorum ki bu halk bize bir madalya takmıştır. Halkın gönlünde, kalbinde bir taht kurduğumuzu, halkın her kesiminin bizi desteklediğini çok iyi biliyoruz. Bu da zalimlere dert olsun.
Hani bize her türlü itibarsızlaştırmaya çalıştılar ama bu halk bize gönlünde ayrı bir yer verdi. Bundan da iftihar ediyorum. Allah'a şükürler olsun. Büyük bir azimle, iradeyle son bir haftamı da adaletin adını yükseltmek için mücadele içinde geçiriyorum.
Birçok medya kuruluşuna verdiğiniz demeçte bu sürecin kazananı olduğunuzu ifade ettiniz. Öyleyse bu sürecin kaybedeni kim ya da kimler?
Ben kesinlikle kazandığımızı düşünüyorum. Ben tüm mazlumlar, tüm ezilenler, yeryüzünün lanetleri ilan edilenler kazandı aslında. Kazanmak illa da maddi başarı anlamında değildir. Kazanmak vicdanlarda kazanmaktır. Biz bunu yaptık mı? Bu önemli. Ben bunu İslam tarihinden bir örnekle anlatayım size. Bir Maune faciası vardır İslam tarihinde. Bir kavim kendilerine İslam'ın öğretilmesi için bir sahabe topluluğunun gönderilmesini ister. Peygamberimiz de 40 kadar sahabeyi gönderir o topluluğa. Ama isteyen kavim haindir. Öldürmek için istemektedir. Ve o müstesna kişiler oraya vardıklarında hainler pusu kurup mızrak atarlar ve o sahabeleri katlederler. Katillerden birisi anlatıyor. Diyor ki ben Amr bin Füheyre'ye bir mızrak attım. O mızrak göğsünden girdi, sırtından çıktı, yere düştü, başına gittim. Son nefesinde diyordu ki ben kazandım. Ben de şaşırdım diyor. Ben kazandım ne demek? Yani ben bu adamı öldürdüm. O nasıl kazanmış olabilir? Ama sonrasında onun hayat imtihanını kazandığı vurgusu yaptığını, Allah'ın rızası yolunda bir hayat geçirdiği ve bu yolda hayatını bitirdiği vurgusu yaptığını görünce, anlayınca neyi kazandığını anladım ve ben de bu sözden dolayı Müslüman oldum. Öldürdüğüm adam beni diriltti, ben Müslüman oldum diyor. Bakın bu böyledir. Sadece dini bir olay değildir. Bu vicdani bir olaydır. Biz haksızlıklara karşı mücadele ettiğimiz zaman bizi isterse işimizden atsınlar, isterse halkın getirip de vekaletini verdiği meclisten atsınlar, cezaevlerine atsınlar, yaka paça karakollara götürsünler. Önemli değil. Biz Allah'ın rızasını kazanmaya talip olmuşsak, biz halkın rızasını kazanmaya talip olmuşsak, Vız gelir tırıs gider. Hiç önemli değil.
Kaybedenler kim hocam? Kazanan olan sizsiniz.
Kaybedenler zulmedenlerdir. İktidardır. Büyük ve küçük ortaktır. Büyük bir pişmanlık duyacaklardır. O büyük ve küçük ortağın takipçileridir, destekleyenleridir. Bu vakitler tarihin önemli vakitleridir. Önemli bir kavşak noktasında yaşıyoruz inanın. Yarın öbür gün Türkiye tarihinin en önemli anları olarak yazılacaktır bunlar. Türkiye siyasi tarihinin önemli anları olarak yazılacaktır. Bir duruş olarak yazılacaktır. Benim ve diğer tüm direnenlerin, sadece ben direnmiyorum, binlerce insan direniyor ve direnişleriyle tarih yazıyorlar. Yüksel direnişçileri direniyorlar ve cumartesi anneleri direniyorlar. Kürt halkı kendisine karşı yapılan zulümlere karşı direniyor. Haklarını sonuna kadar arayacaklarını söylüyor. KHK'lılar direniyor. Cezaevindeki insanlar zulümlere karşı direniyor. İşkenceye uğrayanlar onurları için direniyor. Kaybedilenlerin yakınları büyük bir direniş gösterip bu zulme razı olmuyorlar. Çıplak arananlar direniyorlar ve seslerini kamuoyuna duyurmaya çalışıyorlar. Tüm mazlumlar kazanıyor aslında. Dünyevi olarak kaybettiği gibi görünse de zalimler kaybediyor. Çok kaybediyorlar. Bin pişman olacaklar. Ama maalesef o son pişmanlık sanırım öte dünyalarına da pek kâr etmeyecek. Çünkü suçlar çok ağır suçlar işliyorlar. Mazlumların çok gözyaşını dökmelerine neden oluyorlar. Çok ah alıyorlar. Tövbe edip, istiğfar edip bu milletten de özür dilemeleri gerekiyor. İnanın ki özür dilemeleri gerekiyor. Çünkü bu halka zulmediyorlar. Ben bu yaşananların çok ibretamiz hadiseler olduğunu düşünüyorum ve direndikçe kazandığımızı düşünüyorum, görüyorum ve tüm halkımıza da direnmeyi öğütlüyorum.
Şimdi bu söylediklerinizle alakalı olarak şunu belirtmek istiyorum. Göstermiş olduğunuz duruş, verdiğiniz mücadele, hak mağduriyeti yaşayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan için büyük bir heyecan meydana getirdi. Bunu toplumda gözleyebiliyoruz.
Evet.
Bu insanlara bu meydana gelen bu heyecan mutlaka bir aksiyona dönüşecek. Ne tavsiye edersiniz? Hak mücadelesi olma yolunda tavsiyeleriniz nedir bu kişilere karşı?
Şimdi Efendim, <laughs> kısaca bir hikayemi anlatayım, direniş hikayemi. Biliyorsunuz ben hani sivil toplumdan gelen bir insanım. Siyasette olsam da insan hakları savunuculuğu kimliğimi hiçbir zaman bırakmadım. İlk kimliğim bu oldu hep. Bunu da net söyleyeyim. Siyasete atılırken de hani insan hakları savunuculuğum çok zedelenmesin istiyordum ve ayrımsız bir mücadele sürdürme konusunda titizleniyordum. Ve bunu da yapmaya çalıştım. Belki %100 yapamadık, eksik kalan yanlar olmuştur ama yapmaya çalıştım, onu söyleyeyim. Ben milletvekilliğinden atılma arefesinde 19 Şubat'ta bu karar açıklandıktan sonra direniş yolunu seçtim ve bizi destekleyen kamuoyu da bu direnişe destek verdi. Sosyal medyada arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız büyük kampanyalarla, inanın ki göz yaşartıcı bir şekilde bir aydır çok güzel kampanyalarla bize destek verdi, direnişe destek verdi ve çok önemli hashtag kampanyaları oldu. Bu da bize moral, motivasyon verdi ve ardından tüm kamuoyu aslında bu kararın yanlış olduğunu bildiği halde, mecliste okunmaması gerektiğini tüm anayasa hukukçuları meclis başkanına ilettiği halde, medya mensupları bu kararın yanlış olduğunu bildikleri halde, maalesef ki Kırmızı Pazartesi romanında olduğu gibi katil de öldürülen de bilindiği halde, herkes bunu bildiği halde iktidar tarafından göz yumuldu ve mecliste karar okunarak milletvekilliğim düşürüldü.
Evet, nihayetinde adalet nöbetine parti binanızda devam ediyorsunuz. Şimdi ben kısaca bu ayakkabıyla ilgili bir soru sorayım. Çünkü o günlerde viral oldu. Hala da Twitter'da o ayakkabının görüntüsü dolaşıyor. O ayakkabıyı ne yapacaksınız Sayın Gergerlioğlu?
Efendim, ayakkabı <laughs> içinde de bir çorap vardı. Ben tabii terliğimi giyerek lavaboya gittiğim için çorabım da içindeydi. O çorabıyla beraber ayakkabıyı istiyorlar. Nerede mi? Diyarbakır'da Mayıs'ta bir sergi düzenlenecekmiş. Tahir Elçi'nin ayakkabısı, Hrant Dink'in ayakkabısının yanına benim de ayakkabım ve çorabım eklenecekmiş. Çünkü halkın vicdanında çok büyük bir yankı yaptığını gören sanatçı bunu benden istedi. Onu da göndereceğim, ayırdım. Ben hapse girdiğimde evde kalacak ve benden alacak arkadaşlarım. Bu tabii bu ne demek? Bir gazeteci arkadaş da anlatıyor bunu. Ben diyor sizin odanıza girdiğimde ayakkabıyı yerde gördüm.
Tabii iyi bir gazeteciymiş demek ki, hemen bir gazetecilik refleksi göstermiş. Hani normal sıradan bir kişi olsa o ayakkabıyı alır bir torbaya koyar. Ama diyor ben ayakkabınızı gördüğüm anda bu ayakkabının fotoğrafının çekilmesi gerektiğini düşündüm. Önceden de fotoğrafçılık ödülü kazanan bir gazeteci arkadaşmış. Yani kesin buradan bir ödül kazanırım diyor. Bu çok önemli bir andı. Ceketinizin, gömleğinizin fotoğraflarını çektim. Sizden sonra kalan görüntü hani adeta böyle bir vefattan sonra kalan görüntü gibi, zulmedilen bir kişiden geriye kalan onun izleriyle ilgili bir görüntü olduğu için çok çarpıcıydı bizim açımızdan ve bunu da ben fotoğrafımla belgeledim. Bir anda da düşündüğüm gibi oldu. Sosyal medyada viral oldu ve işte çok önemli bir anı yakaladığımı da hissettim dedi bana.
Evet. Az önce cezaevine girmekten bahsettiniz. Biz ummuyoruz, inşallah girmezsiniz ama lakin girecek olursanız hak arayışında bulunan, hak mücadelesi vermek isteyen kişilere, KHK'lılara ne tavsiye edersiniz? Sizden nöbeti devralmak istiyoruz. Bize ne tavsiye edersiniz?
Efendim, nöbeti mutlaka benden devralsınlar. Bayrak yerde kalmasın. Ben bir insan hakları eğitimi çalışması yaptım. Bunu çok net söyleyeyim. Milletvekili olmadan önce de aynı işi yapıyordum. İnsan hakları eğitiminin anlayışının Türkiye'de yaygınlaşmasına gayret ediyordum. Haftada 3 gün çeşitli yayın organlarında köşe yazısı yazıyordum ve bütün bu zulümlere karşı haykırıyordum. Milletvekili olduğumda da hani bunu daha etkili, yetkili bir şekilde yaparım diye düşünmüştüm. Ve bunu yapmıştım. Başka bir şey yapmadım. Tüm gücümle bunu yaptım. Bana çok müracaat geleceğini daha milletvekili olduğumun ilk günlerinde biliyordum. Buna göre hazırlık yaptık. Ekibimiz de gayretli bir ekipti. Ve bizim de aşkımızı, sevdamızı görünce ekibimiz de büyük bir aşk ve sevda ile çalıştı. Bir ibadet bilinciyle çalıştı. Bakın bu çok önemli. Hani biz böyle bir aşk ve şevkle çalışınca arkadaşlarımız da mesai mefhumunu bir tarafa bıraktı. Gece gündüz çalıştılar ve çok büyük bir etkisi oldu. İktidar bundan çok rahatsız oldu. İşte meclisi terörize ediyor Gergerlioğlu dediler. Aslında bunun anlamı şuydu. Bu Gergerlioğlu bizi çok rahatsız ediyor. Bizim bütün utançlarımızı yüzümüze çarpıyor. Bütün ihlallerimizi ortaya çıkarıyor. Bütün sakladığımız gerçekleri ortaya çıkarıyor demek istiyorlardı. Bunu ben çok iyi biliyordum. Ve yaptığım işin de çok doğru olduğunu biliyordum. Böyle bir doğru işi yaptığımız için bizi düşürüp cezaevine atıyor olabilirler ama ben tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime, yoldaşlarıma inanıyorum. Bizden sonra bu bayrağı, zaten ellerinde tuttukları bu bayrağı daha da yukarı çıkaracaklarına inanıyorum. Bu ilkelerden şaşmamaları gerektiğini söylüyorum. Bir mahalle savunuculuğu değil, bir insan hakları eğitimi çalışması yaparsak, hepimizin hakkını hepimiz birlikte savunursak kurtuluşun olduğunu, yoksa sadece kendi haklarımız için uğraşırsak bunun bir şeye yaramayacağını, erdemin bunda olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben nasıl ki şu anda siyasette böyle bir çizgi izledim. Bana çeşitli yaftalar vurmaya çalıştılar 2,5 yıldır. KHK'lı mazlumların haklarını savunduğum zaman FETÖ'cü dediler. Kürt halkının o mazlum halini ortaya çıkardığım ve onları savunduğum zaman işte PKK'cı, Kürtçü, terörist dediler. Ne bileyim, Ermenilerin hakkını savunduğumuzda Ermenici dediler. Yani Alparslan Kuytul'un hakkını savunduğumuzda işte yobaz dediler. Şu bu. De herkes kendi meşrebine göre bir şeyler söylemeye çalıştı ama biz doğru yaptığımızı biliyorduk. O yüzden hani bir fikriyattan olmanıza gerek yok. Mazlumun kimliği sorulmaz. Bunu çok iyi bilmek lazım. Kim olursa olsun zalime karşı ve kim olursa olsun mazlumdan yana olmak gerekir. Biz böyle bir terbiyeyle büyüdük bulunduğumuz insan hakları örgütünde ve siyasette de bana büyük katkıları oldu. Ben ama şu anda toplumun da bunu öğrendiğini görüyorum. Yani KHK platformlarında özellikle bu anlayışın çok müthiş bir şekilde yükseldiğini iftiharla seyrediyorum. KHK televizyonunun yine aynı şekilde halkın her kesiminden mağdurun, mazlumun hakkını, hukukunu gündeme getirdiğini, söyleşiler yaptığını görüyorum, iftihar ediyorum gerçekten. Ve bu bir ortak kolektif insan hakları bilinci oluşturuyor. Biz dediğim gibi bunun peşini bırakmamak zorundayız. Bunu yaptığımız zaman toplum kazanacak. Hani biz değil, toplum kazanacak. Bakın bu çok önemli. Sadece ben zalimleri işte kahredelim, yenelim, imha edelim demiyorum. Zalime de yardım etmek lazım. Onun zulmünü bitirmesine engel olmak için ona yardımcı olmak lazım. Bakın böyle bir bakış açısıyla yaklaşmak lazım. Yeter ki bireyler arasında zulüm ortadan kalksın, toplumda zulüm ortadan kalksın ve biz yaşadığımız şu topraklarda insan haklarına uygun demokratik bir hukuk devletini kuralım. Bu zor değil. Ben bunun olabileceğine inandığım için mücadele ettim Erkan Bey. Yani umutsuz olsam hadi eyvallah deyip giderdim veyahut da ne bileyim milletvekili olmazdım. Düşüncelerimi söylemezdim. Hadi eyvallah derdim. Lanet olsun şu ülkeye derdim. Ben gidiyorum hadi işte Amerika'ya, Avrupa'ya derdim. Ama bunu demedim. Bana hani cezayı aldığımda da yurt dışına çık, bu zalim iktidarın eline düşme diyenler oldu.
Hayır, ben dedim hiçbir yere gitmek de istemiyorum. Atacaklarsa cezaevinde bu ülkede kalırım, çıkarım, bu ülkede mücadele ederim. Bunu önemli buluyorum. Biz teslim olmamalıyız, yenilmemeliyiz, geri adım atmamalıyız.
Evet.
Nerede olursa olsun adalet nöbetini devam ettirmeliyiz. Benim tüm arkadaşlarımdan isteğim adalet nöbeti bayrağını yerde bırakmasınlar. Bu çok güçlü bir eylem, bunu söyleyeyim. Hani belki KHK'lılar, Kürtler ve diğerleri dışarı çıkmaya, sokağa çıkmaya korkuyorlar. Polis hemen gözaltına alıyor, darp ediyor, efendim mahkemeye götürüyor. Ama evinizde adalet nöbeti tutmak, derneğinizde, kurumunuzda, televizyonunuzda adalet nöbeti tutmak zor mu? Bunu bir isim olarak devam ettirmek zor mu? Biz buradan bir ateş yaktık. Benden sonra devam ettirmeniz zor mu? Yapabilirsiniz bunu. Adalet nöbeti anlayışını devam ettirdiğiniz zaman bu toplumda herkes için adaleti gerçekleştirme ihtimalimiz artar. Sadece kendimizin ayağına basıldığı zaman değil, herkes için adalet ateşi böylece daha gürül gürül yanar. O yüzden ben yani eğer ki cezaevine girersem benden sonra tüm arkadaşlarımın, toplumun adalet nöbetini devam ettirmesini istirham ederim.
Evet. Şimdi hocam son sorum. Şahsen ben kişisel olarak ve arkadaşlarım adına şunu söyleyebilirim. Sizi tanıdığımız kadarıyla siz cezaevinde de boş durmazsınız, rahat durmazsınız. Nasıl mesajınızı bizlere ileteceksiniz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela bize bir mektup yazabilir misiniz? Biz bu mektupları sizin sesiniz seslendirebilir miyiz? Görüntülerinizi koyarak. Siz oradan bize nasıl mesaj vermeyi planlıyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Tabii.
Sorumu, evet.
Estağfurullah. Efendim bakın ben KHK ile 679 KHK ile işimden atıldıktan sonra da görüşlerimden bir milim geri adım atmadım. Allah'a şükürler olsun. Bundan dolayı da bu millet bizi en düşürüldüğümüz uçurumun dibinden alıp milletin meclisinin onurlu bir yerine bir milletvekili olarak gönderdi. Göndermese de önemli değildi. Ben doğru iş yapmaya çalıştım. Şu anda cezaevine girsek de ben aynı şekilde, aynı düşüncelerle hayatıma devam edeceğim. Tabii ki dışarıya da mesajlarımı ileteceğim. Bizi cezaevine atarak susturabileceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. Ben cezaevinde de konuşurum. Bunu bilsinler. Yani Ömer Faruk Gergerlioğlu cezaevinde de susmaz. Orada da adalet nöbetine devam eder. Dışarıya mesajlarını gönderir. Bunu da herkes çok iyi bilsin. Çünkü biz işimizden atıldığımız zamanda da susmamıştık. Haftada 3 gün köşe yazıları yazmıştım. Sosyal medyayı etkili kullanarak tüm kamuoyuna mesajlar sunmuştum ve o zaman da tanınan bir hak savunucusu olmuştum. İnsanların konuşmasını sağlamıştık. Çünkü çok korkutulmuştu insanlar. Şu anda da ben ne susarım, ne konuşmamazlık ederim ve sonrasında da herkesin konuşmasını sağlamaya çalışırım. Bunu da herkes bilsin.
Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.